Cinciden medet umanlar, ayyaştan medet umanlar, büyücülerden medet umanlar, Allah aşkına, Allah aşkına burayı iyi dinleyin ha. Allah aşkına burayı iyi dinleyin. Burası tam size lazım ha. Burası tam size lazım. Şimdi herkes bir çıkmazın içinde düşmüş. Efendim gün doğdu cincilere, gün doğdu büyücülere, gün doğdu sihirbazcılara. Ya adam kendisine nuska yazdırmaya gelenlere diyor ki bana bir kasa bira alın bakayım işinizi göreyim diyor. Ya serhoştan, serhoş denmez ona, ne diyelim? Ayyaş diyelim. Ya ayyaştan medet umuyoruz ya arkadaşlar. Hele bir bak bu adam ayyaş ya. 500 lira da para veriyor ya ona. Yazık günah değil mi ya? 500 liraya gitsen bugün bak soğukta Suriye'de kardeşlerimiz sınırda çadırda yatıyorlar ya. Git efendime söyleyeyim bir garibana, bir yetime sahip çık o parayla, vallahi yemin ediyorum ona sahip çıktığın için Allahu Teala Hazretleri de sana sahip çıkar. Bak buradan büyücülere, cincilere, sahtekarlara, para kaptıran, para yedirenlere sesleniyorum. Yüksek sesle, yüksek harflerle sesleniyorum. Onlara verdiğiniz paraları gidin bir yetime yardım edin. Gidin bir dula yardım edin. Gidin bir talebeye yardım edin. Gidin bir Allah adamına yardım edin. Bir garip kurabaya yardım edin. Allah'ın hoşnutluğunu kazanın. Onlara yaptığınız yardımdan dolayı içinde bulunduğunuz sıkıntılar çözülür biiznillah. Ama hangi büyücü, hangi sihirbaz, hangi sahtekar senin işini çözebilir? Adam bira istiyor senden nuska yazma karşılığında ya. Bu adamın sana ne faydası olur kardeşim? Dön Allah'a, Allah'tan medet um. Bakın arkadaşlar, bu anlattığım sadece sizin için, bizim için geçerli değil. Kur'an-ı Kerim'de Allah bize tam bu konuyla alakalı muazzam bir konuya temas ediyor yahu. Bu anlattığım sadece senin için, benim için geçerli değil. Koskoca Allah'ın peygamberi Yusuf Aleyhisselam'ın başına bile gelmiş şu anlattığım. Allah bize bunu niye anlatıyor? Bakın biliyorsunuz Yusuf Aleyhisselam'a zina iftirası attı Züleyha valide. Sonradan evlendiği için Züleyha valide diyoruz. Ama o zaman aklı başında değildi. O zamanın azizin, yani o zamanın Maliye Bakanı'nın karısı Yusuf Aleyhisselam çok güzel. Ondan nefsinin ve ravedet hulleti huve fi beytiha an nefsihi ve gallakatil ebvabe ve galet heytelek diyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de. Aynen bu orijinal ifadesiyle okudum. Kur'an-ı Kerim'de böyle yazıyor. Rabbimiz bize beyan ediyor, anlatıyor. Kapıları kapattı diyor. Evdeyken o Yusuf'tan nefsinden murad almak istedi diyor. Ve galet, kapıları kapatıp ve galet heytelek, hadi Yusuf ne duruyorsun gelsene dedi diyor. En efendime söyleyeyim kadınsı elbiseler giyerek, en kadınsı hallerini, tavırlarını takınarak Yusuf'u çağırdı diyor. Ve lekad hemmet bih ve hemme biha diyor. O esnada diyor levla erra'a burhan rabbi, Yusuf bile Rabbisinden bir delil, bir hüccet, bir burhan görmeseydi Yusuf bile Züleyha'ya meyletmişti diyor ayet-i kerimede.
Yusuf Aleyhisselam Allahu Teala'dan bir yardım gelip babası Ruhul Beyan sahibi İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri bu ayetin tefsirinde diyor ki babası Yakup Aleyhisselam peygamber o zaman manen peygamber mucizesi bu. Manen oğlunun da ileride peygamber olacağını biliyor. Allah ona bindirmiş. Yakup Aleyhisselam Allah'ın peygamberi. Manen Yusuf Aleyhisselam'a gözüktü. Bir tokat attı onda. Baktı Yusuf ona meylediyor. Yanlış işe düşecek, bir tokat attı. Efendim şehvet diyor paçalarından döküldü diyor. Aklı başına geldi. Aklı başına geldi. Ondan sonra Yusuf arkasını dönüp Züleyha'dan kaçmaya başladı diyor. Kolay iş değil. İleride peygamber olacak bir kişi bile Allah'ın yardımı olmasa yanlış işlere düşebilecekken sen ben hangi cesaretle YouTube'da orada burada şurada bak karılara bakacağız arkadaş? Ya bir şey olmaz bir kere bakayım. Yandın işte. Onu açtığın an bitti senin pilin. Erkeğin 3 tane aklı vardır. Kadını gördüğü zaman ikisi gider. O geri kalan bir tanesi de nedir biliyor musun? Çocuk aklı, çocuk. Çocuğun aklı var mı? Allah çocuktan niye namaz istemiyor? Niçin oruç istemiyor? Niçin zekat istemiyor? Niçin kulluk ona mükellefiyet vermemiş Allahu Teala? Çocuk aklı. O kalan bir akıl çocuk aklı kalır diyor. Düşersin. Uçurumun kenarında lodoslu bir havada, lodoslu bir havada uçurumun kenarında gezmek gibidir. O videoların kapak resimlerine bakmak, şöyle böyle yapmak yani. Şu kızın profiline bakayım, bu kızın profiline bakayım, bir de bakayım, onu inceleyeyim, onun durumunda şu yazmış, bu yazmış. Açma! Uçurumun kenarına gidiyorsun. Oradan lodos arkadan vurur, kayar gidersin. Vallahi parçalarını bulamazlar. Uçurum çok yüksek. Parçalarını bulamazlar. Yusuf Aleyhisselam kaçtı. Sonra efendim Züleyha'nın kocası onları gördü. Züleyha iftira attı. Dedi ki bu dedi benden nefsinin muradını almak istiyor. Tabi adam anladı ama koskoca o zamanın Maliye Bakanı kime ne diyecek, bizim karı evdeki hizmetçiye vurulmuş mu desin. Mecburen Yusuf'u ne yaptı? Hapise attı. Onu attı hapise mecburen. Ve arkadaşlar 5 sene kaldı Yusuf Aleyhisselam zindanda. 2 tane zindan arkadaşı vardı. Hepsi uzun uzun anlatılıyor Yusuf suresinde. Ama okuyan yok ki. Konserlere kim gidecek? Dizileri kim takip edecek? Trabzon şampiyon olacak mı olmayacak mı? Bunu kim merak edecek o zaman?
Kim merak edecek bunu o zaman? Allah bize akıl fikir versin. Ya azıcık arkadaşlar aklı selimle düşünelim ya. Azıcık ya, ne olursunuz ya. Yalvarıyorum ya. Yalvarıyorum ya. Elinizi ayağınızı öpeyim ya. Hangi takımın şampiyonluğu bize ahirette fayda verir ya? Hangi takımın şampiyonluğu, hangi takımın UEFA kupasını alması bizim kabirde işimize yarar arkadaşlar ya? En heyecanlı dizinin hangi en heyecanlı bölümü bizim ahirette işimizi görür ya? Hangi çıplak şarkıcı kadın bizi ahirette kurtarabilir ya? Hangi siyasi partinin bilmem ne kollarının başkanı bizi kurtarabilir ya? Ya arkadaşlar şu gönlümüzü niçin bu kadar kıymetli, değerli gönlümüzü buralara kaptırdık biz ya? Bizim işimiz var ya. Biz yolcuyuz arkadaşlar. Yolcuyuz biz. Yoldaki böyle ahenklere takılıyoruz ama o zaman gideceğimiz menzile gidemiyoruz. Çıktık buradan Kars'a. Yolumuz uzun. Kars'a gideceğiz. O hocam Berceste çok güzelmiş, orada duralım. Bir saat orada durdun. O hocam Bolu'daki o şey var ya, İsmail'in yeri. Orada da biraz duralım. O hocam ya bu Ankara'da meşhur bir kavurmacı varmış, oraya da girelim. Lan oğlum Kars'a ne zaman gideceğiz? Kars'a ne zaman gideceğiz? Kars'ı düşünen yok. Millet Kars'ı unuttu. Cennete nasıl gideceğiz ya? Millet cenneti unuttu ya. Cenneti burada arıyoruz ya. O yüzden de kimse mutmain değil, mutlu değil, huzurlu değil. Konsere gidiyor, içindeki boşluk dolmuyor. Film seyrediyor, içindeki boşluk dolmuyor. Müzik dinliyor, birazdan geleceğiz. İçindeki boşluk dolmuyor. Futbol maçı seyrediyor, içindeki boşluk dolmuyor. Affedersin zina yapıyor, içindeki boşluk dolmuyor. Çok istediği bir araba vardı, faizi çekti aldı. Aldı arabayı, artık 2 senedir biniyor, yine içindeki boşluk dolmadı. Ya bir villa vardı, onu aldı, yine içindeki boşluk dolmadı. Hayalinde bir dükkan vardı, orayı satın aldı, yine içindeki boşluk dolmadı. Yazlığı, kışlığı, her şey yok arkadaşım. Bu dünya seni tatmin etmez. Sen çünkü dünyalı değilsin. Sen cennetliksin hacı abi, sen cennetliksin. Hemşerim esas memleket nere diyordu ya Barış Manço. Esas memleket cennet arkadaşlar. Biz buraya gurbete geldik, anlatacağım şimdi. Biz burada gurbetteyiz. Sen gurbette rahat arıyorsun. Olmaz. Evindeki rahatı hiçbir şey değişme. Bizim evimiz cennet arkadaşlar. Bizim evimiz cennet. Eve döneceğiz inşallah. Ama burada biraz çile çekeceğiz. Burada biraz çile çekeceğiz. Gurbet zordur. Gurbet zordur. Birazdan anlatacağım İnşallah. Yusuf Aleyhisselam 5 sene kaldı zindanda.
Sonra ve dekale ma'hu sicne feteyan. İki tane genç zindan arkadaşı vardı. Onlardan bir tanesini idam kararı çıktı. Onu idam ettiler. Diğer geri kalan arkadaşı ise uzun kıssa bir sebepten dolayı kurtuldu ve kurtulmakla kalmayıp o zamanın kralının, padişahının, devlet reisinin şarapçısı oldu. Şarapçı. O şarapçının tahliyesi olup zindandan çıkarken Yusuf Aleyhisselam o şarapçıya dedi ki, ya dedi kardeş 5 senedir bak beraber yatıyoruz. Kim demiş? Kim diyor bunu? Yusuf Aleyhisselam kime diyor? Şarapçıya diyor, ayyaşa diyor. Ya diyor kardeş 5 senedir beraberiz, hani burada bir zindan arkadaşlığımız var oldu. Hani sen de şimdi diyor kralın diyor şarapçısı olacaksın, yakın olacaksın. Sana zahmet hani benden biraz bahset diyor yani krala. Benden biraz bahset. Cinciden medet umanlar, ayyaştan medet umanlar, büyücülerden medet umanlar Allah aşkına. Allah aşkına burayı iyi dinleyin ha. Allah aşkına burayı iyi dinleyin. Burası tam size lazım ha. Burası tam size lazım. Sen hangi büyücü şarapçıdan medet umuyorsun? Bak Allah'ın peygamberi. Allah bize bunu gösteriyor ki biz ibret alalım diye. Ya dedi sen dedi kralın dedi şimdi şarapçısı olacaksın. Hani benden bahset dedi yani. Bak ben güzel rüya tabiri yapıyorum dedi. Onların rüyalarını tabir etmişti çünkü. Hakikaten de birinin asılacağını söyledi. O asıldı. Doğru çıktı. Buna dedi ki sen de dedi kralın dedi baş adamı olacaksın dedi. Şarapçısı olacaksın dedi. Bu da harbiden kralın baş şarapçısı oldu. Bak dedi benim söylediğim, tabir ettiğim rüyalar çıkıyor dedi. Benden bahset dedi. Ben de dedi hani senin şefaatinden ne yapayım dedi. Zindandan kurtulayım dedi. Kim diyor? Kime diyor? Şarapçıya. Subhanallah. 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 Şarapçı tamam ne demek dedi ya. Sen nur yüzlüm dedi ya. Sen canlısın, o iş bende dedi. Şarapçı da kötü niyetli değil ha, anlatacak yani hakikaten. Sen rahat ol dedi. Hemen ilk işim dedi. Krala dedi senden bahsedeceğim. Ama Allah de dur orada diyor Efendi Hazretlerimiz. Ne oldu? Allah diyor ki unutturdum ben diyor şarapçıya Yusuf'u. Lan nasıl unuttu? 5 sene beraber zindan arkadaşlığı unutulmaz ha. Bakın burada da çok acayip bir nokta var arkadaşlar. Çok acayip bir nüans var yani. Çok dakik bir hadise var yani. İnsan asker arkadaşını unutmaz. Hac arkadaşını unutmaz. Zindan arkadaşını hiç unutmaz. Çünkü o çileli günlerdir yani. Çileli günler. Ya arkadaş unuttu ya. <laughs> Yusuf Aleyhisselam unuttu. Allah diyor ki ben unutturdum.
Şarapçıya da o aklı ben verdim. Aldım şarapçının aklından Yusuf'u diyor. Yusuf'u unuttular diyor Yusuf. <laughs> Ben unuttururum diyor. Sonra ne oldu? Felebise kaldı. Yusuf Aleyhisselam kaldı. Nerede? Fissicni, zindanda ne kadar? Bid'a sinin. Arttırılmış, katlanmış seneler boyunca zindanda kalmaya devam etti. Neden biliyor musunuz? Allahu Teala vahyetti Yusuf Aleyhisselam'a. Kulum dedi. Benim gibi dedi. Ve huve ala kulli şeyin kadir. Her şeye gücü yeten bir Allah varken dedi. Ben ne istedin de sana vermedim ki beni bıraktın da gittin bir şarapçıdan, ayyaştan medet umdun. Madem beni bıraktın, her şeye kadir olan, alemlerin Rabbi olan beni bıraktın, benden medet ummadın, bir ayyaştan medet umdun. Sana ve senden sonrakilere bir ibret olsun diye 7 sene daha kal bakalım Mevlam dedi zindanda. Yusuf Aleyhisselam 5 artı 7 kaç sene kaldı? 12 sene zindanda kaldı arkadaşlar. Şimdi Rabbimiz bize niye anlatıyor bunu? Ya adam nuska yazacak, diyor ki karşılığında diyor bana bir kasa bira al diyor ya. Ya arkadaşlar yapmayalım. Bu kadar aklımızı kiraya vermeyelim ya. Bu kadar aklımızı kiraya vermeyelim ya. Ya cinci hoca diyor ki senin diyor karınla diyor baş başa kalmam lazım, onu diyor özel okumam lazım diyor. Adam karısını teslim ediyor ya. Ya bu kadar akıl, bu kadar akıl kayması olmaması lazım arkadaşlar. Bu kadar akıl kayması olmaması lazım ya. Yapmayalım ya. Yani bu kadar cahilliğe, bu kadar efendime söyleyeyim safsaklığa gerek yok arkadaşlar. Allah akıl gibi ama işte <laughs> biz Rabbimizi unutunca, Allah'tan değil de ayyaştan medet ummaya başlayınca inanın var ya, Allah insana kendini unutturuyor, kendi menfaatini unutturuyor. Artık insanoğlu hep kendi zararına işler yapmaya başlıyor. Çünkü diyor ki Allah beni unutana kendi menfaatini unutturur. Ve nitekim öyle oluyor.